Ahir zamanın Büyük Mehdisi 3 büyük görevi birden yerine getirecek.
Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi. Dikkat edin, üstadımız Büyük Mehdi demiyor, bir nevi Mehdi diyor. Ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birisini, yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat gerçekleştireceği üç büyük görevden birini bir cihette yapması itibarıyla sadece bir tanesini bir yönüyle yapması nedeniyle ahir zamanın Büyük Mehdisi unvanını almamışlar.
Demek ki Büyük Mehdi'nin en önemli vasıflarından biri 3 vazifenin üçünü birden yerine getirecek olmasıdır. Üstadımız kendi yaşadığı dönemde ise bu üç görevin bir arada yapılmasının mümkün olmadığını delilleriyle anlatmıştır.
Hem bu üç vezaifi, görevi birden Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleriyle birlikte bizzat yapacağı üç büyük görevin tamamını bir şahısta yahut cemaatte bu zamanda, yani üstadımızın kendi yaşadığı dönemde bulunması ve mükemmel olması ve birbirini cerh etmemesi, yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hepsini bir arada yapacağı bu üç büyük vazifenin Bediüzzaman Hazretlerinin yaşadığı dönemde bir kişi ya da cemaat tarafından yapılması pek uzak, adeta kabil, mümkün görülmüyor.
Görüldüğü gibi üstadımız kendi yaşadığı dönemin koşullarında Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın üç görevinin birden bir kişi ya da cemaat tarafından yapılmasının ve bu üç vazifenin birbirini engellememesinin mümkün olmadığını söylemektedir. Üstadımız sözünün devamında ise bu üç görevi kendisinden sonra Mehdi Aleyhisselam'ın cemaatinin başında bizzat bulunarak gerçekleştireceğini anlatmaktadır.
Ahir zamanda, yani üstadın yaşadığı dönemden sonra Âl-i Beyt-i Nebevi'nin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyunun cemaat-i nuraniyesini, nurani cemaatini temsil eden Hazreti Mehdi'de ve cemaatindeki şahs-ı manevide, yani hem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zatının hem de onun cemaatinin bir arada hazır bulunduğu bir dönemde ancak içtima edebilir, yerine getirilebilir.
Üstadımızın yaşadığı dönemin imkanları bu üç görevin bir arada yapılmasını imkansız kılmaktadır. O dönem televizyonların, internetin olmadığı, haberleşmenin ve iletişimin bu kadar gelişmediği hayatın dar dairesidir. Mehdi Aleyhisselam ise hayatın geniş dairesinde faaliyet gösterecektir.
Ta ahir zamanda, üstadımızdan sonra ileride, hayatın geniş dairesinde, yani iletişim ve bilgi teknolojisinin dünya çapında geliştiği dönemde Risale-i Nur'un asıl sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri, Dikkat edin, üstadımız Mehdi ve şakirtleri diyor. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat cemaatinin başında bulunacağı bir dönemden bahsediyor. Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişletir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz.